Threadlerle ilgili bir başka konu arkadaşlar, timer callbacks denilen bir kavram. Bu timer callbacks ne işe yarıyor? Bu da arkadaşlar .NET Framework'ün içerisindeki timer sınıfıyla eşdeş bir yapısı var. Nasıl, yani bunu derken ne demek istiyorum? Normalde timer sınıfımız ne yapıyor bizim? Verilen intervaller içerisinde diyelim ki 1 milisaniye, her 1000 milisaniyede bir bizim için bir tick event raise ediyor ve o event sırasında da biz onu handle edersek o işlemi gerçekleştiriyor. Aynı şekilde multi-thread application'larda da timer callbacks denilen bir kavram var. Arka tarafta sizin için belli sürelerde çalışıp ikinci bir thread'de, ayrı bir thread'de işlem yapan threading uygulaması metodolojisi. Ne için kullanabilirsiniz? Mesela yaptığınız, diyelim ki Outlook'u düşünün. Outlook her 5 dakikada bir, eğer ayarlarsanız her 5 dakikada bir siz çalışırken arka tarafta yeni bir e-mail gelmiş mi gelmemiş mi diye sizin için kontrol ediyor. Gidiyor POP3'e bakıyor, Exchange'e bakıyor, geri geliyor. Ve bunu yaparken de arka tarafta kendisi bunu gerçekleştiriyor ve sizin çalışmanıza engel olmuyor. Bu gibi şeylerde timer callback'leri kullanıp arkadaşlar belli intervallerde işlemler yaptırabilirsiniz. Nasıl kullanıyoruz bu timer callback'leri? Şimdi yeni bir proje açalım burada. Buna da timer application diyorum. Static void main'in içerisinde, daha doğrusu üstünde static void print time diye bir metod oluşturuyorum. Bu object state alıyor benden parametre olarak. Sonra da console write line time is 0, param is 1 diyelim. Burada date time now to long time string verelim. Sonra parametreye de state, benim yukarıda gönderdiğim object state'i to string deyip yazdıralım. Sonra static void main'in içerisine geliyorum. Burada arkadaşlar yine ekrana önce bir şey yazalım. Girişi yapalım. Working with timer type diyelim.
Burada arkadaşlar timer callback nesnesini kullanacağız. Bunu kullanabilmek için tabi system nokta threading'i eklememiz gerekiyor yukarıya. Bunu ekledikten sonra timer callback diye bakın bir delegate'imiz var arkadaşlar. Yine özelleştirilmiş bir delegate arkadaşlar. Timer callback time nokta cb diyorum. Eşittir new timer callback. Bakın parametre olarak ne alıyor? Geri dönüş tipi void olan, parametre olarak obje alan bir metodu göstermemiz gerekiyor. Neyi vereceğim buna? Print time metodunu vereceğim. Sonra timer t eşittir new timer. Yalnız bu timer sınıfı arkadaşlar neyin içerisinden geliyor? Bakın, system threading'in içerisindeki timer. Bizde 3 farklı timer var .NET Framework'ünde. Bir timer objesi, Windows aplikasyonlarındaki tutup sürüklediğimiz timer objesi. Bir normal timer sınıfımız var arkadaşlar. Threading'in içerisinde olmayan. Bir de arkadaşlar threading'in içerisinde olan timer var. Bu timer'ın diğerlerinden farkı arkadaşlar, bakın benden bir timer callback istiyor. Bir timer callback delegate'i istiyor benden. Neyi vereceğim buna? Time cb'yi vereceğim. Artı benden bir obje istiyor. State. Bu objeyi nereye gönderecek? Buraya gönderecek arkadaşlar. Şuraya gönderecek. Buraya da neyi vereceğim? Mesela selam diyelim. String gönderiyorum. Ondan sonra arkadaşlar ne kadar delay edeceğini istiyor benden. Due time istiyor arkadaşlar. Ne kadar bekleyeceğini söylüyor. Bu 5000 milisaniyede bir çalışsın. Milisaniye cinsinden istiyor. Bu invoke işlemi 5000 milisaniye boyunca bekletilecek. Ondan sonra da long period her callback arasındaki intervali istiyor. Peki. Bu da arkadaşlar ilkinde istiyor. Callback işlemi çalıştırılmadan önce bekleme süresini istiyor sanırsam. Bunlara bir bakalım bir saniye. Ben de şey yaptım. Karıştırdım şunları. Şurada bir bakalım hemen. Timer'a F1 diyelim.
Bu üçüncü parametre arkadaşlar, bizim timer sınıfımız ilk çalışmaya başlamadan önce kaç saniye bekleyecek, onu ayarlıyoruz. Burada 5000 millisecond verdik. 5 saniye bekleyecek ilk çalışması için. 3, dördüncü parametre ise 1000 diye yazdığımız her bir tetiklenme arasında kaç saniye bekleyecek, onu ayarlıyoruz. İlki ilk başlama süresi, ikincisi ise her bir interval'ın kaç saniye aralıklarla tetikleneceği. Ondan sonra arkadaşlar console write line diye şey yapalım. Hit key to terminate. Console nokta readline. Biz bunu durdurmadığımız sürece arkadaşlar timer sınıfını kendisi arka tarafta otomatik olarak çalışacaktır. Çalıştırdığımız zaman bakın 5 saniye bekliyor. Bu arada hit key to terminate çıktı arkadaşlar. 5 saniye sonra başladı. Her bir saniyede bir saati yazıyor. Parametre olarak da benim gönderdiğim objeyi yazıp ekranda gösteriyor arkadaşlar. Ben burada bir tuşa basıp aplikasyonu durdurmadığım sürece bu çalışmaya devam edecektir background'da. İkinci bir thread olarak.